Safra kesesi ameliyatı oldum. Apandis oldum, fıtıklar oldum, kalp oldum, prostat oldum. Yani şimdi aklıma sayamayacağım ama ondan fazla var yani. <laughs> Ha bu arada bypass ameliyatı da oldum. İzmir'de. Dört tane kısık var, bir tane göbek fıtığı var. Safra kesem alındı. on yedi yaşlarındayken e, olimpiyatları gördüm kahvede. Koşuyorlar. Ben de dedim koşayım. yirmi yaşına kadar e, bu sporu yaptım ve e, hep başarılı oldum. İzmir birinciliklerim var. Her girdiğim yarışta ilk üçe girdim. E, Türkiye beşinciliğine kadar gittim. yirmi yaşından sonra bırakmak zorunda kaldık. Maddi durumlardan dolayı çalıştık, işe girdik. E, sonra elli yaşında emekli oldum ben. Emekli olunca e, kızımı getirdim. Yine bu sahaya getirdim. Bir antrenöre çalıştırsın diye. Onunla sohbet ederken ben dedim ona e, işte benim birinciliklerim olmuştu zamanında. O da dedi e, şimdi yine koşsana masterlarda dedi. Masterlar diye bir ne oluyor? İşte otuz beş yaşından sonra sınırsız yüz yaşına kadar herkes master atlet sayılıyor. elli yaşında başladım. Şu anda e, altmış üç yaşındayım. Yani on üç senedir bu işi yapıyorum. iki bin on sekizde bypass ameliyatı olmam gerektiğini söylediler. O da benim e, bir hafta önce girmişim, Türkiye şampiyonu olmuşum yarışta. Eşimin kalp ha, ha, tansiyonu için gittik. E, fakat gelmişken bana da bakın demiştim. Baktılar, dediler senin amca ameliyat olman lazım. Anjiyo sonucu damarda tıkanıklıklar var. Ben şaşırdım. Bir hafta önce işte Türkiye şampiyon olmuşum. E, dediler böyle işte olman lazım. İyi olduk. Yani olduk. E, bu arada da ben kanser olduğumu öğrendim. Daha ameliyat olduktan önce öğrenmiştim. Tedaviler sürüyordu. E, ameliyattan üç ay sonra da prostat kanserini düzeltemediğimiz için parçayı almak zorunda kaldılar. Prostat ameliyatı oldum. E, artık ben bundan sonra e, artık yarışamam diye düşünüyordum. E, yani iki ameliyat olmuşum, e, doktorlara izin vermez diye. Sonradan doktorlarla konuştuğumda koşabilirsin dediler. Bir mahsuru yok. Ben de ufak ufak başladım ama yani böyle tekrar Türkiye şampiyonu olacağım aklıma gelmiyordu. E, bu vaziyetteyken yani bypass ameliyatı ve kanseri atlatıp da ondan sonra tekrar yaklaşık bir sene sonra falan koşmaya başladığımda tekrar Türkiye şampiyonu oldum ben. Bypass olmuş bir insan e, kendini her şeyden soğutuyor. Ben artık hastayım diyor, koşamam diyor. Fakat e, burada insanlara şunu göstermiş oluyorum. Ben de e, bana da ilginç geldiği için e, yani şurada herkes bypass ameliyatından sonra koşabilir, her şeyi yapabilir, normal bir insan gibi davranabilirler. Bunu bilmeleri gerekir insanlarımızın. Benim haricimde eşim, akrabam, herkes hala da şu anda koşma diyorlar. Ne yapıyorsun sen, deli misin diyorlar. İşte koşarken öleceksin diyorlar. Fakat e, ben bir vücudumda rahatsızlık görmüyorum. Ama benim erken teşhis olduğu, hiçbir kalp krizi geçirmeden olduğumu için böyle belki de oldu bilmiyorum. E, kendimi çok iyi hissediyorum. Yarışlardan sonra da rahatım. Zaten doktor da bana daha iyi olacaksın demişti. E, öyle oldu. E, koşuyoruz yani bu şekilde. Bu ameliyat olduktan sonra üç tane doktora gittim. Bana koşamazsın diye lisans çıkartmadılar. Ben burada herkesin merak ettiği olay zaten bu. Yani bu ameliyattan sonra bir insan koşup yarışabilir mi? Ve Tekrar e, birinci geldim ve rekor kırdım. Arkadaşlarımla beraber koştuk bayrakta. Yani düşün, çok iyi bir şey yaptığıma inanıyorum ben koşmakla. Koşmayı çok seviyordum. Eğer ki ben koşamasaydım çok üzülürdüm. Ama ben ameliyattan sonra tekrar koşmayı bırakmayacaktım zaten. Koşacaktım ama ben tekrar böyle madalyalar alacağım, rekor kıracağım hiç aklımın ucuna gelmezdi. Onu yaşadım. E, çok mutluyum ve bunu yaşadığım sürece de bu atletizmi bırakmayacağım, yapacağım. Yurt dışlarında da yarışlarım oldu. E, Budapeşte'ye gittim, Dünya Şampiyonası'na katıldım. E, İspanya San Sebastian'da Avrupa Şampiyonası'na katıldım. Selanik'e gittim, Zagreb'e gittim, Sırbistan'a gittim, Belgrad'a. Oralara da yarıştık. Aramızda, Master Atlet'in arasında dünya birincisi olacak insanlarımız var. Yani koşsa belki dünya birincisi olacak, hatta Balkan birincisi olacak. Fakat imkansızlıklardan dolayı gidemiyorlar. Tavsiyem e, ameliyat olup da bir kenara çekilmesinler. En azından yürüsünler, spor yapsınlar, e, daha iyi olacaklar.
Koştursan bir öne.